Muzliplerimizde, günahkarlarımızda yani hani bir ateş var ya, kor ateş, sonra üstü böyle bir şey tutar. Üstü bir küllenir. Bir üfürürsen, bir üfürürse açılır. Onun için inan ki çokları şu anda bir üfürülmeyle tövbeye gelir, imana gelir, hizmete gelir, teslimiyete gelir. Yeter ki bir üfürebilmeyi bilelim. Ama siz dinsizsiniz, siz imansızsınız, siz haram işliyorsunuz, siz efendim zaten cehennemliksiniz, Allah belanızı versin dersek biz, biz, biz onların hakkına geçeriz. Diyor ki وَمَا اِشْتَبَ عَلَيْكَ فَدَعُ وَاَلْزِمِ الرَّحْمَ لِلْمُذْنِبِينَ. Ha? Günahkarlara ne olacaksın?
هنا عندي للمؤمنين.
Ha? Lil-muzlibin burada.
للمذنبين.
Lil-muzlibin. Günahkarlara acı.
والزم
Hakikaten zaten geçen söyleyeyim. Zaten bu müesseselerin, bu tevbe kapılarının, muhterem bak, bu tevbe kapılarının en çok açık olduğu kimlerdir?
Günahkar.
Günahkarlardır. <laughs> Tamam mı? Zaten bir gün bizim bir komşumuz geldi, ya siz bu talebeler hiç böyle Müslüman mı olur, böyle şey mi olur? Efendim şöyledir, böyledir anlattı. Dedi ki bana, yani böyle İslami yer mi olur, böyle İslami bir eğitim kurumu mu olur falan. Dedim ki vallahi biz fabrikayız. Burası ne? Fabrika. Fabrikalara önce ham madde gelir. Yani bir çelik tencere fabrikasına git. Bir gir içeriye bakayım. Bir bakarsın orada efendim o isten, pastan, o ustaların eli hep kirli. Efendim oradaki malzemeler, o ham maddeler hepsi kirli. Bir daha da peyderpey bir bakıyorsun bir ta kolye kadar efendim zaman alıyor. Bir de bakıyorsun ki has cevher. Allah selamet versin. Rabbi bereket koysun inşallah Teala. Ee, bir dost aynı zamanda da has cevher efendim vitrininde böyle koymuş böyle efendim tabii onu ve onun benzeri olan bütün müesseseler Rabbim bereketlendirsin Kahramanmaraş'ımızda. Efendim çelik tencere demiş. Kıyılmıyor. Yani vitrine dahi bakamıyorsun kıymaya. Kardeşim dedim bizim burada da önce bizim burası timarhanedir. Bunu bizim burası efendim yani e, insan fabrikasıdır, işletmedir. Ham madde geliyor, kirli geliyor, basit geliyor, köylerden geliyor, şehirlerden geliyor. Ne olduğu belli olmayan bir ortamdan geliyor. Daha sonra yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş sen bizi görmek istiyorsan dedim, bizim buradan mezun olan talebelerimizi git gör. Bak ne kadar kaliteli olduğumuzu orada görürsün. Mihraplarda görürsün, sınıflarda öğretmen olarak veyahut efendim görev aldığı yerlerde bak ne kadar parlak böyle temiz, edepli, terbiyeli insanlar çıkarmışız. Sen buradaki daha biz burası fabrika. Sen fabrikadaki ham maddenin efendim kirliyle kapılarak burası böyle bir tencere fabrikası mı olur diye Söyleyebilir misin bir fabrika sahibine? Söyleyemezsin. Onlara söyleyemediğini de bize de söylemez dedim. Vicdan et bize. Merhametli ol bize dedim. Biz insan çıkarıyoruz. Ha, onun için e, nedir? Ve elzim rahmel muzibin. Biz o zaman kat, ne biraz dayanmak lazım değil mi bu insanları yetiştirmek için? Bana mesela dayanıyorsun değil mi buna? Ha, elhamdülillah. Bunlar, bunların arsızlığına, yüzsüzlüğüne, oynamalarına, zıplamalarına, hata yapmalarına, gözleri yumacaksın, bir şeyler yapacaksın ki yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş efendim ha. O zaman günahkarlara da en çok ne yapacaksın? Merhamet sahibi olacaksın ki en çok o merhamet sahibi olduğu zaman o zaman onlar onlar efendim e, ne olur? Ha? Onlara Peygamber Efendimizin görevini yapmış olursun. Onlara kimi yapıyorsun? Ha? لَقَدْ جَاءَكُمْ. Önce Efendimiz Aleyhisselam önce o مَا أَرْسَلْنَاكَ ha ha alemlere rahmet gelmiş.
İlâ rahmetin
İçinde müznib var, içinde hepsi var. Anladın mı? Ha. Alem rahmet. Ha? Ha. Bir de لَقَدْ جَاءَكُمْ لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ.
aleykum bil mu'minine raufur rahim.
Ha. Mümin. Sen Müslim mümin değil mi?
Evet.
Müslim mümindir. Mümindir, hata düşmüştür. Hataya düşmüş.
Evet.
Mümindir. İman ediyor. Adam diyor ki hocam ben içki içiyorum ama ezan okunduğunda oturamıyorum diyor. Yerimde oturamıyorum. Ha, geçen anlattım değil mi bir şeyde? Sen yoktun, sen bizim cumalarda beraberimizde değilsin. Ha, geçen o kar yağdığında, kar yağmış ya, şiddetli bir kar yağmıştı. Bu kar yağdığında Hafız Mesut dedim ki şöyle bu karlı dağları bir gezek, bizim vakfın üst taraflarında falan. Gezince Hafızla tam dönüş yaparken orada bir sürü arabalar gördük. Böyle kar sıraya böyle durmuşlar. Ee, Hafız bana dedi ki Seyyid zannedersem bunlar dedi kendilerine ait özel bir alemleri var dedi yani. Biz oradan geçmeyelim dedi. Gibi bir. Yolda öyle gidiyor. Tekrar dönmen gerekirse kar, araba zor dönüyor. Çünkü tek bir şerit var. Dedim ki Hafız bir şey olmaz. Sen de onların yanında geçiyoruz zaten biz. Biz onlara yaklaştığımızda onlara bir hareketlik başladı. Bak edep elhamdülillah ölmemiş ya. İslam ruhu var yani. Haram da işlese bir İslam'ın ruhu başkadır yani. Ya Rabbim onları hidayete erdir. Dua ettik. Meğer beni görenler, beni görmüşler ya şeyde. Böyle bardak bardaklarını efendim o ellerindeki efendim haram malzemeleri hep böyle saklıyorlar. Kendileri de böyle pusmuşlar. <laughs> Tamam, arabaya pusmuşlar böyle.
Mahcup.
Mahcup bir şekilde. Yani hafız böyle şaşırdı. Seyda dedi, mümkün değil, ben bunu böyle beklemiyordum. Hatta biraz da çekiniyordum adamlar yani icabında sarhoş olur ve efendim şey olur, sizi de oradan götürürken acaba diye benim içimde bir şey vardı. Fakat bunlar bu kadar da edepli olur. Efendim Ee, böyle bir pustular. Biz yanla, hatta birileri araba böyle kendi attı, arabanın arka tarafına gitti oturdu böyle yani. Biz hicabında hiç görmeyelim diye. Camdan belki de görürüz diye, camdan belki görürüz diye. Bu edep var elhamdülillah. Yani muzliplerimizde, günahkarlarımızda yani hani bir ateş var ya, kor ateş. Sonra üstü böyle bir şey tutar. Üstü bir küllenir.
Küllenir.
Bir üfürürsen, bir üfürürse açılır. Onun için inan ki çokları şu anda bir üfürülmeyle tövbeye gelir, imana gelir, hizmete gelir, teslimiyete gelir. Yeter ki bir üfürebilmeyi bilelim. Ama siz dinsizsiniz, siz imansızsınız, siz haram işliyorsunuz, siz efendim zaten cehennemliksiniz, Allah belanızı versin dersek biz, biz, biz onların hakkına geçeriz. Biz onlara nefret ettiririz. Biz onların hakkına geçeriz. O kardeşlerimiz yarın kıyamet günü ben bu adamın yüzünden ben şey e, hayatımı, kötü hayatımı devam ettirdim. Bu adamın yüzünden kötü hayatı devam ettirdim derse ne yaparsın? Yüzünden imana geldim demez de, tövbe ettim demez de, yüzünden devam ettim, inat ettim. Bana, beni incitti. Üzerime geldi. Onun için ha?
فقولا له قولا لينا.
Evet. Onun için bizler ne yapacağız bilemiyoruz. وَمَا أَرْسَلْنَا وَلَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ. Sizin kendine min enfesikum da vardır hakikaten. Min enfusikum. Tamam mı? Sizin nefislerinizden bir peygamber geldi. Sizin gibi bir peygamber geldi. Veyahut da sizden en iyisi olan bir peygamber gönderdik. Değil mi? Azizun aleyhi ma anittum. Yani
Zora düşmeniz, onu zoruna
sizin sıkıntılarınız onu üzüyor. Azizun aleyhi. Sizin sıkıntı. Demek ki bizim sıkıntılarımız, bizim günahlarımız, bizim zora düşmemiz kimi üzüyor?
Resulü.
Hazreti Muhammed Mustafa'yı üzüyor. Onun için bize o kadar merhametlidir. Günahkarız. Ha? Şefaati. El kebair min ümmeti. Benim şefaatim ümmetimden büyük günah işleyenleredir. Bazıları nasıl olur? Ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onları kurtarıyor. Yoksa aksi halde nakıs olur, eksik olur peygamberliğine, büyüklüğüne. O onlara sahip çıkıyor. Onlara şefaat ediyor. Ha, onun için onun için ee, sizin yaptıkları, sizin o üzülmenizden, zora düşmenizden, günaha düşmenizden ne olur? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üzülür. Harisun aleykum, size çok hırslıdır. Yani bir böyle bir şey düşünün. Ee, yavrusu olan bir anneyi düşünün böyle. Harisun aleykum. Ona bir vahşi hayvan kapar korkusuyla olsun. Bir vahşi hayvan kapar korkusuyla olsun. Veyahut da onu bir yerde zarar ona gelecek korkusuyla olsun. O annenin şefkati peygamberimizin şefkati kadar yoktur.
O annenin yavrusuna olan şefkati harisun aleykum bak ayet-i kerimede. Anladın mı Mehmet Mesut? Ne demek harisun aleykum?
Size düşkün.
Düşkündür.
Çok.
Onun düşkünlüğü kadar değil. Bak bir annenin hani bir tavuk düşürüyor. Yavrusu etrafında civcivleri var. Böyle bakıyorsun hemen dönüp dolaşıyor etrafında. Ve bir normal anne düşünün. Dışarıdan bir yerden bir zarar geleceğini düşünsün. Kendi yavrusuna telaşı nasıldır? Bu annenin telaşı peygamberimizin telaşı kadar yoktur. Peygamberimizin kendi ümmetine olan telaşıyla kıyaslanamaz zaten. Kıyaslanamaz. Çünkü peygamberimiz hayatını zorluklarla onlara verdi hepsi. Onun ha aleykum bil mu'minine raufur rahim. O müminlere nedir? Rauftur, rahimdir, değil mi?